Merkezinden merhabalar sevgili seyirciler. Evet, Antalya'dayız. Antalya'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanlığı seçimi, ilçe başkanlığı seçimi başladı. Yarın bir ilçe başkanlığının seçimi gerçekleşecek. Ondan sonra sırayla peş peşe devam ediyor. Hemen arkasından da il başkanlık seçimleri yaklaşıyor Antalya'da. Bizim konuğumuz Mahmut Yıldırım, Muratpaşa Belediyesi Bağımsız Meclis Üyesi Sayın Mahmut Yıldırım bizlerle ve kendisinden fikirlerini soracağız, çalışmalarını soracağız ve artı Cumhuriyet Halk Partisi'nde neler oluyor, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki seçimlerde neler olacak kendisine danışacağız. Çünkü niye kendisini davet ettik her şeyden önce? Bağımsız efendim, evet, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yıllarını vermiş. Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde inanılmaz gençliğinden beri siyaset yapan ve birçok makamlarda bulunan, görevlerde bulunan Mahmut Yıldırım'a şimdi tarafsız ve objektif olarak bakmasını söyleyerek bize anlatmasını isteyeceğiz Antalya'daki Cumhuriyet Halk Partisi'ni. Öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırma. CHP'de neler oluyor? Antalya CHP'de bu seçimler nasıl gelişiyor? Onları sormak istiyorum.
Şimdi öncelikle ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi değilim. Siz de takdir edersiniz ki Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ettim. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanını, örgütün yapısını çok iyi bilen birisiyim. Çünkü 14 yıl ilde görevlerde bulundum, değişik kademelerde. Şimdi tabii şuradan başlayalım eğer uygun görürseniz. Önce ilçe başkanları konumunu ele alalım. Daha sonra da il başkanına doğru gelmiş olur. Çünkü birbirini takip eden olaylardır. Şimdi öncelikle delege seçimleri başlar. Genel merkezin takvimiyle birlikte önce ilçe başkanları mahallelere bir duyuru yapar. O takvim içerisinde delege seçimlerini yapar. Delege seçimleri neye göre esastır? Alınan oy durumuna göre esastır. Yani bu anlamda öncelikle özgür bir delege seçimi yapıldı mı derseniz, çok yerde çoğunluğu sağlamadan duyumlarımı söylüyorum. Delegelerin çoğunluğu sağlamadan seçilen bir Muratpaşa'yı kastedeyim genellikle, oluşan bir delege seçimi olmuştur. Şimdi delege seçimi olunca çoğunluğu alan, diyelim 58 mahalle var. 58 mahallenin 400 delegesi var. 400 delegenin yani bir fazlasını alan ilçe başkanı olarak seçiliyor. Tabii bugün şu andaki seçimlerden birisi de bugünkü ilçe başkanı Ahmet Kumbul'dur. Ahmet Kumbul tahmin edersem Antalya'daki son zamanda siyasetin yeni girişimiyle yeni hareket içerisinde bu dönemde seçileceği kanaatindeyim. Ancak
Ben araya girebilir miyim?
tabii buyurun.
Ancak zaten Ahmet Kumbul'un karşısında bir rakip yok.
Evet, olmadığından dolayı.
Bana göre rakip yok. Olmadığından dolayı kimse rakip olarak çıkmadı. Bir Mehmet Tosun vardı. Eski meclis üyesi. Şimdiki meclis üyesi değil.
Evet.
İsim soy isim benziyor. O çıkmıştı. O da parti tabanından gelen birisi. Fakat daha sonra kendisi çekildi geriye.
Şimdi efendim çekilmek konumunda olur. Çünkü siyaset zincirleme birbirine bağımlı olan yerlerdir. Başkanlar, belediye başkanı, il başkanları bunlar bir bütündür. Şimdi ben kendi kanaatımı söyleyeyim, örgütün nabzını söyleyeyim. Bu benim düşüncem değil, örgütün nabzıdır. Kepez'de Karip Erdoğan, Konyaaltı'nda İlhan Buğdaycı, efendime söyleyeyim Muratpaşa'da da Ahmet Kumbul ilçe başkanı olur.
Peki ilde kim olur? Semih Esen ve Sayın Manyaslıoğlu gözüküyor. En çok aday olarak böyle önde duran.
Şimdi efendim olayı ben şöyle açıklayayım. Bugünkü il başkanının 14 yıl içerisinde ben hiçbir yerde görmedim. Partimiz de ikinci sıraya getirdi. Geldi. Onun şahsında geldi. Niye onun şahsında geldi? Şöyle geldi. Ben daha sonra çok güzel şeyler açıklayacağım. Dolayısıyla partimiz Antalya'da ilk defa seçimde birinci gelen yerlerde ikinci duruma düştü. Çünkü bu arkadaşımız örgütün hiçbir yerinde görev yapmamıştı. Doğrudan il yönetimine alındı ve daha sonradan da Semih Esen için söylüyorum.
Semih Esen için söylüyorum.
Daha sonra da il başkanlığına getirildi. Bir oyla geldi. O bir oy da benim taktiğimdir. Onu da söyleyeyim.
Nasıldır efendim?
Sayın Başkan'ın bana ısrarı yüzünden isim vermeyeceğim. O il yönetimi saklı kalsın bende. Duyanlar, bilenler bunu bilir. Bu arkadaşımız da bir oyla il başkanı oldu.
Ben onu öyle diyemiyorum. Sayın Cavit Arı bıraktı. Yani koltuğu.
Aday milletvekili oldu.
Yani o Cavit Bey bıraktı.
Yani aday milletvekili olunca efendim kendi içinden seçim kararlaştırıldı.
Yani evet. Evet, Şefik Dirgen aday gösterildi.
Ona 15, 14, 15'e 16 aldı. Dolayısıyla bir oyla il başkanı oldu.
O.
Daha sonraki istişare çalışmalarda başarılar sağlamış olabilir. Ama partimiz genel seçimlerde maalesef üzerine ifade edeyim ki ikinci duruma geldi. Tabii bundan kim sorumludur? İl başkanı ve il yönetimi sorumludur. Şimdi bu anlamda bir karşısında da geçmişte birlikte olduğum Bahadır Bayaslıoğlu vardı. Ben disiplin kurulu başkanıydım. Kendisi il yöneticisiydi. Devrimin o dönemlerdeki yanlış politikalarını eleştirdiğim zaman Sayın Mayaslıoğlu benim kapımdan içeri giremiydi.
Çekimser.
Pardon, bir şey tırnak açayım. Semih Esen'in ikinci duruma düşürdü. O zaman şu mu oluyor? Sayın Devrim Kök Semih Bey'den daha mı iyi il başkanıydı?
Hayır. Kesinlikle öyle o anlamda demiyorum. Yani Devrim Kök Antalya'da siyasetin ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin büyük şehrini Büyükşehir Belediye Başkanı ile birlikte kaybettiren kişilerdir.
Evet. Onu herkes...
Ha, bugün de milletvekili olmuşlardır. Kendilerini kutluyorum, tebrik ediyorum. Bu ayrı konu. Ama bu genel seçimde her ne kadar milletvekili, 5 milletvekili çıkarmış olsak da dahi bile bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin hak etmediği, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hak etmediği oyları aldık. Yani ikinci duruma düştük.
Evet.
Bu da hepimizi bir Cumhuriyet Halk Partisi olarak üzmüştür. Tabii Manyaslıoğlu, Sayın Manyaslıoğlu il başkanı ikinci dönem aday oluyor. Tabii bu ikinci dönem herkesin en doğal hakkıdır. Manyaslıoğlu'nun deneme hakkıdır. Ama buna rağmen, oylarını düşürmesine rağmen Sayın
Manyaslıoğlu'nun, Esen'in.
Semih Esen ama Hüseyin Manyaslıoğlu'nun karşısında il başkanlığını alır. Neden alır diyeceksiniz? Şunun için alır. Çünkü delegeler ona göre hazırlanıyor.
Yani Manyaslıoğlu bu il seçiminde, il başkanlığı adaylığında seçimi kaybeder.
Kaybeder. Kaybeder. Çünkü şu anlamda kaybeder. Onu da açıklayayım ben zaten size. Çünkü delegeler il başkanlığı adaylığına göre kazanılıyor. Bu anlamda çünkü Sayın Esen'in arkasında bir sürü kurumun başında olanlar var. Destek verenler var. Milletvekilleri var. Yani bu konuda delegeler var.
Delegeler var.
Ve bu konuda eğer aday olacak olursa Sayın Esen yeniden il başkanı olacağını kanaatindeyim.
Peki siyasete bir kere girdiniz, il başkanlığını kaybettiniz. Manyaslıoğlu için söylüyorum.
Evet.
İkinci de girecek, kaybederse bu hüsran olmaz mı? Bu artık Cumhuriyet Halk Partisi'nde Sayın Manyaslıoğlu'nun sürekli yenilgisi, kaybı olmaz mı? Nasıl olacak bir daha bir daha bu ikinciyi de kaybederse?
Şimdi bir kere Antalya'da şu hava var. Bir gruplaşma var Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde. Gruplaşma sonuçta sandığa yansıyor. Yani eğer ben kazanamadım diyen kişi o günün koşullarında bırakıyorlar, çekilirler kenara da sandığa kadar mücadele vermiyorlar. Ancak Sayın Manyaslıoğlu en doğal hakkıdır. Bir kere durur, iki kere durur, üç kere durur ama aynen siyaset de güreşlere benzer. Yenilen pehlivan bir daha çıkar sahneye.
Yenilir bir daha çıkar.
Peki gözden düşmüyor mu? Yani demiyor musunuz siz partililer aranızda? Ya bir kere kaybettim, bir daha geldim, bir daha kaybettin. Nedir bu? Yani gözden düşmüyor mu? Bu nasıl bir karşılama, nasıl bir bakış?
Ben şahsen vicdanım ne Manyaslıoğlu'na verdim ne de Cavit Arı'ya verdim. İkisini de il başkanlığı uygun görmedim.
Evet, <laughs> o da sizin fikriniz. Peki, oldu, il başkanımız seçildi. Herhangi bir il başkanı, yani ya Sayın Esen ya da MANYASLIOĞLU, artık bilemiyoruz. Ne kadar süre o koltukta oturacaklar? Belediye seçimleri de içerisine girecek mi? Yani bu il başkanı yerel seçimlerin il başkanı olacak mı? İlçe başkanları da aynı şekilde.
Aynen şunu şöyledir. Bu takvime bağlı genel merkezin 2 yılda bir seçim oluyor. Eğer 2 yıl belediye seçimleri endeksi olursa, denk gelirse tabii ki bunlar kontrolünde girilmiş olacak. Ama şunu unutmayalım ki Muratpaşa'da 16.000 oy kaybımız var.
Oldu. Belediye yerel seçimlerine bu il ve ilçe başkanlarıyla girildi ni göze alırsak ne olur? Başarı elde edilebilir mi bu ekiple?
Şimdi efendim
Çünkü daha önce denenmiş bir ekip, yine aynısı olacak hemen hemen, değişen bir şey yok.
tabii burada Kepez'den önce Muratpaşa'yı ele alacak olursak Sayın Belediye Başkanımızın çalışmaları çok başarılı bir şekilde devam ediyor.
Muratpaşa ve Kepez'i ili sayarsın. Evet.
Tabii belediye başkanının başarısı örgüte yansır. Örgüt de bunu iyi anlatırsa, iyi tamamlarsa, Sayın Belediye Başkanı'yla bütün ilçe başkanı, il başkanı, yönetimler birbirini tamamlayarak Muratpaşa'da Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Konyaaltı'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin arkasında dururlarsa elbette ki önümüzdeki dönem seçilmemiz cümlede yoktur. Hele hele Muratpaşa'da Sayın Başkan hız kesmiyor ki her gün bir park açıyor, her gün bir yer açıyor, her gün bir bina inşaat temel atıyor. Yani onun için başarısı
İnanılmaz görüyorum. Koltuğuna hani oturmuyor diyebiliriz.
oturmuyor. Hayır.
Çok yoğun koşturuyor.
Koltuğuna oturmayan ve odasında zaman zaman bile değişik ve illerden gelen belediye başkanlarının bile işinin gereği farklı yerlerde kabul ediyor. Çünkü oturmuyor yerinde.
Aynen öyle. Makamı çok kullanmıyor.
Makamı da oturmuyor. Hizmet aşkıyla devam ediyor.
Fakat işte onun yaptığı bu çalışmalar ve arkadan partinin de vereceği destekle büyükşehir hedef. Hedef büyükşehir'i almak. Büyükşehir'i alabilir miyiz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii Konyaaltı Belediye Başkanımız çalışmalarını sürdürüyor. Kepez'de çalışkan bir ilçe başkanımız var.
Garip Erdoğan. Orada büyük bir başarı sağladı. Şu anda karşısına aday bile çıkan yoktur.
Evet.
Çıkan yoktur. Başarılardan dolayı Muratpaşa, bu üç beldemiz, Aksu'da bu konuda katacak olursak, Döşemaltı, merkezde güzel bir organize olurlarsa kazanmamak için hiçbir neden yoktur. Şöyle ki Ümit Uysal Başkanım şu anda siyasetin içerisinde çok rolünü oynayan, güzel Cumhuriyet Halk Partisi'ne büyük katkı sunan, önü açık olan bir başkan.
Peki Büyükşehir'in Menderes Türel'in mutlaka görüyor başarısını Sayın Uysal'ın.
Evet, evet.
Ne yapacaktır sizce? Sonuçta bu siyaset sahada futbol oynarken de biliyorsunuz çelmede takılıyor, tekme de atılıyor. Bunlar gerçekleşebilir mi? Çünkü baktığınız zaman Menderes Türel çok tecrübeli bir siyasetçi ve koltuğunu da kaybetmemek adına tam tersine diğer ilçeleri de alabilmek, bilhassa Muratpaşa'yı AK Parti olarak alabilmek için çok ciddi çaba sarf ettiğini, bazı ilçeleri de Muratpaşa'ya dahil etmek gibi planlar olduğunu duyduk. Yani olabilir mi?
Efendim tabii Aksu ileriden beri söyleniyor Muratpaşa'ya bağlanması bakımından ama tamamen Aksu ilçesinin Muratpaşa'ya bağlanması için söylentiler var ama bunlar tamamen parlamenterde yasa çıkacak.
Bir takım oyun. Aksu ilçesinin Muratpaşa'ya bak. Evet.
İçişler Bakanlığı bu önergesiyle böyle bir durum noktaya gelmesi gerekiyor. Şimdi
Ya o da çok kolay bir şey. AK Parti iktidarı sonuçta onu da iç parlamentoda geçirilebilir.
tabii o tamamen yasaya bağlı bir konu.
Yapılabilir.
Tabii bu konuda Antalya'da hizmet Antalya'ya yapılıyor.
Hı hı.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel yaptığı hizmetler de hepimizi çok yakından ilgilendiriyor. Ama esas olan beni ilgilendiren konu Muratpaşa'da Belediye Başkanı'nın çok farklı daha hizmetinin öne çıkarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni harekete geçirmektir. Yalnız Sayın Başkan Ümit Uysal'la olmuyor bu. Tabii şimdi bugünden Ümit Uysal'ın başarısı için birçok yerde, kanalda birçok yerde engeller de var. Engel yapmak isteyenler.
Şimdi bir Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bakacak olursak Menderes Türel üst geçitler yaptı, oldu. Halbuki karayolları yaptı üst geçitleri. Bütün çalışmaları Menderes yaptı oldu. Sayın Menderes yaptı oldu. Ne bileyim daha gözle görüler tabii 2016 Expo yatırım var. Oraya çalışmalar yapılıyor. Yetişecek yetişmeyecek tartışmaları var. Yapacaklar. Tabii ki bunlar olması gereken şeyler. İktidar Partisi'nin belediyesi daha daha çok şeyler yapmalı. Daha güzel şeyler yapabilmeli. Bakalım sahil bu sene açılacak mı? Onu da çok merak ediyoruz. Konyaaltı da çok sıkıntı. Hemen Boğaçay projesi ve Orada da bir çalışmalar harala gürele işte bilmem kaç yılda teslim edilecek, yapılacak deniyor. Antalya'nın yapılması ve güzelleştirilmesi elbette ki Antalya'da yaşayan bizler için çok güzel bir şey. Ama daha elzem ve çok daha önemli konuların gerçekleşmesi gerekmiyor mu? Yani Ümit Uysal'a baktığımız zaman Muratpaşa ilçesiyle ilgili insana dokunan, hemen hızlı cevaplar veren, hemen halkın sorunlarıyla ilgili o mahalle mahalle görüşmeleri ve çalışmalarıyla ilgili yaptığı becerilere baktığınız zaman daha bir sanki önde gibi geliyor.
Evet. Müsaade ederseniz o konuda...
Hani bir bağımsız olarak eksi yaptığı çalışmaları da biliyorsunuz. Ben yaptığım haberlerini yapıyorum da.
Evet, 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 evet.
Yani yiğidi öldür hakkını ver durumu.
Şimdi efendim ben önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin il yöneticilerinden, il başkanından tut da ta ferdi bir üyeye kadar öncelikle özür dileyerek ifademi arz edeyim. Çünkü bunların açıklanması gereken makam Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanıdır. Tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanı'nın karayollarını kamuoyunda nasıl yönlendirildiğini, karayolların yaptığını, kendisini yapmış gibi gösterdiğinin tamamen içeriğini Sayın Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı bu konuda kamuoyunu bilgilendirmek yükümlüdür. Yani mutlaka gözden kaçmış olabilir ama ben bugüne kadar geniş bir kapsamlı siyaset açında bir basın toplantısını görmedim, duymadım. Çünkü çok yakından takip ediyorum. Ben kağıt üzerinde Cumhuriyet Halk Partili değilim ama beynim ve siyasetim tamamen Cumhuriyet Halk Partisi'ne endeksli olan bir kişiyim. Kimseye kırgın ve küskün değilim. Tüzük işletiliyor ve bu konuda da mahkememiz devam ediyor. Mahkemenin vermiş olduğu kararlara göre yeniden her şey düzeleceğine de inanıyorum.
Hayır, şunu söyleyebiliyoruz. Sayın Uysal çalışıyor, il başkanı çalışmıyor diyebiliyoruz.
Evet, şimdi il başkanım Ümit Uysal'ın il başkanı yapmasının örgütün içinden gelmesi nedeniyle konuyu Cumhuriyet Halk Partisi'ne yansıttığını ve halka yansıttığını ve devamlı 24 saat telefonla belediye çalıştığını ilk defa şahit oluyoruz.
Değil mi? Evet.
Neyine şahit oluyoruz? Bugün turunç masa denilen bir masa oluşturdu. Bu turunç masadan dolayı da vatandaş 24 saat hizmet görülüyor. Yani ondan dolayı meclis üyelerinde rahatladığının kanısındayım. Aracı yok.
Evet.
Yani her şeyi vatandaş, ayrıca Muratpaşa Belediyesi internet.com'dan girdiği zaman her şeyi açık şeffaf görebiliyor vatandaş. Bu anlamdan Sayın Ümit Uysal'ın halkın her çarşamba günü elini sıktığını, vatandaşlarla bu hizmeti ve sevgiyi paylaştığının kanaatindeyim.
Ya hafta sonları, pazar günleri dahi gidiyor. Biz il başkanını hiçbir yerde göremiyoruz basın mensubu olarak. Baktığınız zaman çalışıyoruz sahada ama sadece bir belediye başkanının çalışmasıyla Büyükşehir alınacağını düşünmüyorum ben.
Evet, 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 evet.
İl ve ilçe başkanlarının da çok destek olması gerekiyor.
Ben şu konuda bir çağrı yapmak istiyorum. Eski görev yapmış bütün il başkanları, ilçe başkanları, belediye başkanları, yönetimde görev yapmış kişiler, eski milletvekilleri Cumhuriyet Halk Partisi'ne kucaklamak zorunda. Eğer içeride bir barışık yoksa dışarıda barışıklık aramaya hiç kimsenin hakkı yoktur.
Hala küskünlükler var.
Halen küskünlükler var, halen birbirinin hakkında ileri geri konuşanlar var. Ben iki gün önce bir düğünde nişanda hatta Sayın Mustafa Kaydın'ın elini sıkıyorum, bana böyle bakıyor. Beni kazanabilir mi kişi?
Kemer İlçe Kongresi'nde toplantısında Sayın Baykal'la Devrim Kök yan yana oturuyordu. Hemen diğer yanında da resmi yayınlarız şimdi. Diğer yanında da Sayın Akaydın, onun diğer yanında da Figen Çalıkuşu vardı. Yani onlar bile barışmışsa değil mi? <laughs> Yan yana oturuyorlardı.
Efendim şimdi ben her zaman söylüyorum. Ben şahsen ekip adamıydım. Babam da olsa karşı tarafta ben ekibin yanında yer alırım. Ben devrimin yanında yer almam, devrimi ortaya çıkarmam. Benim Deniz Baykal'ın kişiyle şahsına karşı hiçbir saygısızlığım olmamıştır. Kendisinden olmuşsa huzurunuzda da özür diliyorum. Hiçbir zaman olmamıştır.
Yok zaten siz ilk ile geldiğinde siz karşıladınız orada gördüm.
Evet, yani ben Deniz Bey'i de 73'ten bu tarafı çok seven, çok sayan, çok saygılı davranan birisiyim. Ama burada ekip anlayışımız siyasetin gereği arkadaşlar onlar yan yana gelebilirler. Biz de yan yana gelebiliriz ama artık bize bir ders oldu bu. Siyasette nasıl davranacağımızı, kimin elinden tutacağımız gerçekten bizi tamamen bir noktaya getirmiş oldu.
Kaç yaşındasınız?
Ben 69 yaşındayım.
Maşallah. Hala CHP'de veyahut da siyasette her gün yeni bir şey öğreniyorsunuz değil mi?
Mutlaka kendimi yeniliyorum. Ben kendim fikir ve düşüncemi kimseye vereceğim bir hesabım yok. Kimsenin bugüne kadar siyasette çatalıyla, kaşığıyla, rakısıyla, yemeğiyle, suyuyla, ayrandan içmedim. Bu finansmanlar hep kendiliğimden sağladığım için ben doğruları söylemekten vazgeçmeyeceğim. Bu kim olursa olsun. Doğru bir tanedir. Yanlış da bir tanedir.
Evet.
Onun için ben bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirmek veyahut da Cumhuriyet Halk Partisi'nin içlerine karışmak gibi bir hakkım yok.
Bence var. Kaç yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nde?
40 yıllık.
40 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'ndesiniz.
Evet.
40 yıldır çalışıyorsunuz bir fiil CHP için.
Evet, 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 evet.
Sokaklarda ben sizin videolarınızı izledim. O eski 80'li 90'lı yılları da gördüm. Kahvelerde konuşmalarınızı gördüm, izledim. Yani siz sokaktan gelen bir mücadeleyle partinin tabanında partiye kitleler toplayan bir kişisiniz ve ben 40 yıldır CHP'de Antalya'yı baza alırsak sizin kadar sokaktan çalışan, sokakta insanlara partiyi anlatan, onları bir araya getiren daha biri var mı bilmiyorum siz.
İşte benim bizim hemen söyleyeyim. 15 yıl ben memur evler mahalle temsilci yaptım. %65, %70'ti. Şimdi %52'ye düşmüş. Şey değilim. Temsilcisi olmadığımdan dolayı söylüyorum. Alınan oy sandıklarda hemen kendini gösterdi. Bunu artık parti büyüklerim, genel merkez, ben bu konumumu Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na birebir gidip söylemedim. Konuşmadım, ricada bulunmadım. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu benim genel müdürümdü. Sayın Mehmet Multay zamanında Sayın Kemal Kılıçdaroğlu birlikte aynı arabayla Sayın Genel Başkanı'nı gezdiren, dolaştıran kişiyim. Ama bir günden bir güne bu hatadan dolayı çıkıp da Sayın Genel Başkanım ben böyle bir bana böyle bir kumpas kurdular. Bu kumpası konum hakkında bilginiz olsun demedim. Sayın Gürsel Tekin Başkanım biliyor ama ben şunu istedim. Partiden istifa vereceğim, mahkemeden aktarıp Cumhuriyet Halk Partisi'ne tekrar döneceğim. Bir daha söylüyorum, mahkeme sonucuna göre hareket edeceğim. Ancak o güne kadar Cumhuriyet Halk Partileri bana vermiş olduğu değerli ve kıymetli oyları hiçbir partiye taşımayacağım, bir partiye girmeyeceğim, bağımsız olarak kalacağım. Ha şimdi bağımsızlık nedir? Bağımsızlık mecliste bir kişi olarak dinliyorum. Sayın Başkan söz istediğimiz zaman veriyor. Ancak Sayın Başkan'ın takdirine kalmıştır komisyonlarda görev vermek. İster verir, ister vermez. O konuda hiç ricam da yok kimseye.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız ve geldiğiniz için. Ve az da olsa sizi tanıyan partililer, delegeler il ve ilçenin ne olacağını, nereye geleceğini yorumlamış oldunuz ve bilgilendirmiş oldular.
Yorumlamıştır, evet. Evet, yorumlamış olduk.
Evet efendim, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın ama önce özgür kalın.